Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber step motor Arduino ile nasıl kontrol edilir bunu inceleyeceğiz. Öncelikle step motor nedir? Step motor adım motorudur. Adından da anlaşılacağı gibi. Çok küçük adımları atabilmemizi sağlar. D C motor ve servo motorlardan farklıdır. Aslında biraz servo motorlara benzer. Bu da derece ile çalışır veya adım attırırsınız. Fakat e, servo motor bir derecelik hassasiyetle dön-, dönüyorsa bu sıfır nokta küsuratlı derecelerde de dönebiliyor. Ve genelde nerelerde kullanılıyor? üç boyutlu yazıcıda ve pozisyon gerektiren her yerde kullanılabiliyor. Şimdi çalışma prensibine geçelim. Fakat ben, e, çok ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım. Sağ üst köşeye, e, video linkleri koyacağım. Buradan girerek, e, step motorun nasıl çalıştığını daha ayrıntılı bir şekilde bu videolardan izleyerek daha iyi anlayabilirsiniz. Step motorumuzun üzerinde beş tane kablo çıkışımız var. Bu kablo çıkışı buradaki motor sürücü entegresinin üzerine bağlanıyor. Ve motor sürücü entegresinin üzerinde eksi ve artı uçlarımız var. Buraya step motoru besleyeceğimiz gerilimi veriyoruz. beş ile on iki volt arasında gerilim bağlayabiliyoruz. Burada da dört tane giriş pinlerimiz var. Bu pinleri de Arduino'ya bağlayacağız ve bu pinlere sırasıyla Logic bir sinyalleri verdiğimizde, Logic bir verip diğerlerine Logic sıfır verdiğimizde ve bunu sırasıyla yaptığımızda bu step motorumuz hareket etmiş olacak. Bu tarafında da ledler var. Biz buradan hangi pine Logic bir sinyali verirsek burada da o led bize Logic bir sinyalin geldiğini gösteriyor. Bu özelliklerin dışında bir de step motoru hareket ettirebilmemiz için bir turda kaç adım attığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunda, e, özelliklerinde derece sayısı yazıyor. Bunu bir hesaplamayla buluyoruz. Normalde bu step motorumuz otuz iki adım. Fakat redüktörlü bir step motor. Redüktörde ne demek? E, motorun çıkışına belli sayıda dişliler bağlayarak bu dişlilerle farklı bir çıkış elde ediliyor. Bir oran oluşturuluyor ve artık bir adım attığında daha az, e, daha hassas oluyor. Daha az dereceler ilerliyor. Bu motorumuz redüktörlü bir motor olduğu için normalde otuz iki adım bir ufak bir hesaplamayla değişiyor. Bunu da size, e, sipariş sayfasında, ürünün sayfasında teker teker göstereceğim. Buradan, e, step motor al-, alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl bir, e, step motor almanız gerekiyor, bunun hakkında daha iyi bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bağlantıları yapmadan önce direkt ona geçelim. Bir oradan bir bilgi sahibi olalım. Evet arkadaşlar, ürünün sayfasına girelim hemen.
Ürünümüz bu arkadaşlar. E, modeli yirmi sekiz B Y J kırk sekiz redüktörlü step motor diye geçiyor. Ve U L N iki bin üç A step motor sürücü kartıyla beraber satılıyor. Bunu fiyatı falan önemli değil şu anlık. Biz özelliklerine bakalım direkt. Biraz önce bahsettiğim şeyler. Ee, burada çalışma gerilimi beş volt D C demiş. Biraz önce dediğim gibi beş ile on iki volt arasında gerilim uygulayabiliyoruz. Ee, motorumuz dört fazlıymış. Ve burada adım açısı diye bir özelliği sö-, göstermiş. Buradaki gösterdiği değerler, e, yarım adım derecesidir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Genelde böyle gösteriliyor <clears throat> diyebiliyorum. Yani buradaki beş nokta altı yüz yirmi beş derecemiz bizim step motora yarım adım attırdığımız zaman, e, döneceği derece sayısı. Ve yanında bir sayı daha var. Bu sayıda bir turda atabileceği toplam yarım adım sayısı. Yani biz bir, bir tur attırmak için altmış dört tane yarım adım attırmamız gerekiyormuş bu step motora. Fakat biz şimdilik bu step motoru tam adım olarak kullanacağız. Tam adım kullanabilmemiz için de biz bu step motora tam bir tam turunda otuz iki adım attırmamız gerekiyor. Bu derecemiz de değişiyor. Ve biraz önce size, e, redüktör olayını söylemiştim. Burada özelliklerinde redüktör olayını göstermemişler. Fakat bu bizim için gerçekten önemli bir, e, oran. Bunu hesaplamadan Arduino kodunda kod gönderdiğimizde biz direkt otuz iki adım gönderdiğimizde bu bir tam tur atmayacak redüktörlü olduğu için. Direkt buradan, e, bu step motorun datasheet'ine giriyoruz. Şurada datasheet'i var. Datasheet'ine girdiğimiz zaman buradaki datasheet bilgilerinde, e, bize burada bir oran göstermiş. Bu re-, redüktör oranıdır. E, bir bölü altmış dört demiş. Yani dişlilerle altmış dörtte birine indirilmiş. Biz step motorumuza bir adım attırdığımız zaman altmış dörtte bir adım atmış olacak artık. Yani bir tam turdaki adım sayımız artmış oldu. <clears throat> Bunu da şöyle bir hesaplamayla yapıyoruz. Step motorumuz normalde otuz iki adımdı. Bunu direkt redüktör oranıyla çarpıyoruz. Çarptığımız zaman bize bir iki bin kırk sekiz sayısı geliyor. Artık step motorumuzun tam turdaki attığı adım sayısı iki bin kırk sekiz adım. Bunun da bir adımda ne kadar derece attığını bulmak için de tam turumuz üç yüz altmış derece ol-, olduğu için üç yüz altmış derece bölü iki bin kırk sekiz yapıyoruz. Ve bu step motorumuz bir adımında sıfır nokta on yedi elli yedi diye küsuratlı giden bir, e, derece dönüyormuş.
Şimdi bu bilgileri de öğrendikten sonra bağlantıları yapıp daha sonra da Arduino kodu üzerinden step motorumuzu hareket ettirelim. Alt döngüler oluşturuyorum. Bu döngüleri daha sonradan çekerek daha rahat bir şekilde motorumu adım attırmış olacağım. İlk önce diyorum ki adım bir, ilk atacağı adım. Bunu da digital write komutuyla step motorun birinci pinine logic bir sinyalini yolluyorum ve geri kalanlara logic sıfır yolluyorum. Aynı şekilde adım ikide de iki numaralı pine logic bir sinyalini yolluyorum. Geri kalanlara logic sıfır ve bunu adım üç ve adım dörtte sırasıyla tekrarlıyorum. Daha sonra void setup kısmına geçtiğimizde pin mode komutuyla motorun bağladığım pinleri output diyerek çıkış olarak tanımlıyorum. Ve void loop kısmına geldiğimizde burada for döngüsüyle motora üç yüz altmış derece ileri, üç yüz altmış derece geri, e, döndürdüm. Burada, e, bilmemiz gereken şey beş yüz on iki sayısı. Biraz önce sizlere bu motorun bir tam tur atabilmesi için iki bin kırk sekiz adım atması gerekiyor demiştim. Fakat burada beş yüz on iki sayısı neden ve nereden geldi? Biz burada, e, adım bir, adım iki, adım üç, adım dört dedik. Burada dört tane adım attırmış olduk bir step motora. Ve bunu sırasıyla yapma, yapmak zorunda olduğumuz için sırasıyla yazdım. Biz dört adım attırmış olduğumuz için, e, buraya iki bin kırk sekiz yazacağıma iki bin kırk sekiz bölü dörtten beş yüz on iki sayısını yazıyorum. Ve beş yüz on iki sayısıyla bu döngü beş yüz on iki kere devam ettiği zaman toplamda iki bin kırk sekiz adım atmış oluyoruz ve bu üç yüz altmış dereceye karşılık geliyor. Burada da aynı şekilde adım dört, üç, iki, bir diye yaptım ve burada da motorumuz ters yöne dönecek. Şimdi bu yazılımımızı step motor üzerinde deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kablomuzu bağlıyorum ve bir de step motorun üzerine mandal bağlayarak daha net bir şekilde ne kadar döndüğünü görelim. Şu an kodumuz çalışmaya başladı arkadaşlar. Sağ tarafa doğru bir tam tur ve bu bittiğinde sol tarafa doğru bir tam tur atacak. Ve bu sürekli bir döngü içerisinde devam edecek. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.